Değişik bir şey yapayım dedim. Her gün peynir, zeytin, ekmek olmuyor. Soğanları, domatesleri, biberleri doğradım mercimekle beraber. Sonra kaynayınca makineden geçirdim. Çorba yaptım. Mevsim olduğu için şöyle bir salata, içinde limon, işte isterseniz çorbaya baharat. Bu sabah biraz ekonomi konuşacağım sizlerle. Malumunuz olduğu üzere dünyada piyasalar çöküyor. Zaman zaman oluyor böyle şeyler. O 1929 buhranı gibi olmasın da yani 2002'ye, 2008'e benziyor. Yani 2002, 2008'in buhranına benziyor demeye çalışıyorum. Biraz sıkıntılarımız o şekilde. Ama Türk, biz neler atlattık? Bizim yapacağımız şeyler eski insanların ceplerinde, kuşaklarında durup dururmuş bir gayme. Ya da işte kadınların, dedelerin ceplerinde zor gün için otobüs parası falan olurmuş, çocuklarına verecek harçlıklar olurmuş. Biz şimdi o paralarımızı evdeki kumbaraya atıp da değerinin yitirmesini istemiyordumuz için bunları biz bankada mesela çoktan olan çok alır, az olan az alır. Biz de 10 lira, 20 lira azar azar gümüş düştüğüne çıktığına bakmadan. Sonra fonlar var. 1 liradan daha az fiyatı olan fonlar var. Onlardan azar azar alıp birikim yapabiliriz. Borsa düştüğü zaman borsadan kağıt alabiliriz. Yani BIST 100'e bakabiliriz, BIST 30'a bakabiliriz ki BIST 30, BIST 25 temettü veren kağıtlar. Yani kar payı dağıtıyorlar. Firma ettiği karın bir kısmını halka dağıtıyor. Yani böyle şeyler yapabiliriz. Dünkü borsanın çöküşünden önceden eğer anlayıp tedbir alamayanlar satamadı. Borsa biraz düştü. Yeni girmeyenler için kardan biraz zararları oldu ama sorun değil. Borsa kızardıkça, kağıtlar düştükçe iyi firmalardan azar azar alıp yan tarafa atılabilir. Sonra ne olur dersiniz? Sonra canınız altın almak istiyorsa Bazı bankalar gram altının daha azını da aldırıyor. Mesela şöyle yapabiliriz. Maaş aldım, 100 lirayı yan tarafa atacağım derseniz 100 liralık altın alabilirsiniz. 0,089 gram. Onlar birikiyor, 1 gram oluyor. Bir ihtiyacınız olur. Ya da ihtiyacım olduğu zaman benim bankadan 1000 lira çeksem bir sürü kesintisi var, faizi var ihtiyaç olduğunda. Oradan kendi paramdan alırım, şak diye bozdururum, ihtiyacımı karşılarım. Yani böyle olmaz olmaz dememek lazım. Nasıl ki çarşı pazar dolaşırken bakıyorsak, en ucuzunu almaya çalışıyorsak, en kalitesini almaya çalışıyorsak, elimizdeki parayı da o şekilde değerlendirebiliriz. Elimizde para yok olmadığını da biliyoruz. Ama insan bir 5 lirayı, 3 lirayı da biriktirebilecek durumda olan insanlar var aramızda. Onu da biriktirebiliriz. Ya da biriktirmeyiz, çarşı pazar dolaşıp en ucuzunu alırız. Bu da ekonomimize katkı.